Damak tadında bugün Beşiktaş'tayız, Hala Mantı'dayız. Önümüzde çiğ köfte var, e, böreklerimiz var, mantılarımız var. Onların tadına izninizle sonra bakacağım ama önce İlkay Bey'e birkaç sorum olacak. Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Teşekkür ederim. Ne kadardır burası açık?
Burası aşağı yukarı sekiz ay oldu açılalı. Ee, biz Beyoğlu'ndan buraya taşındık. Yani Beyoğlu'ndan geldik. Asıl e, şeyimiz orada, şubemiz. Burasını bir şube olarak açtık. Asıl ana merkezimiz orada. Patatesli, kıymalı, kaşarlı, patates, e, ıspanaklı gözlemelerimiz var. E, ama müşterilerimiz arzu etti, ederse istediği gibi karışık da alabiliyorlar. Ama bize sorarlarsa hangi gözlemeyi tavsiye edersiniz diye biz de işte sebze yerlerse şayet e, ıspanaklı peynirliyi tavsiye ediyoruz. Eğer e, fark etmez de diyorlarsa biz patates, kıyma, kaşarı tavsiye ediyoruz.
Yani bu bize yaptırmış olduğunuz tadına birazdan bakacağım gözleme çeşidi değil mi?
Evet.
Bir de çiğ köfte, Adıyaman çiğ köfte diyor.
Evet.
O da e, tercih edilenler.
Tabii tabii o da genelde öğrenci kısımları genelde oturup e, hani, e, ellerinde daha hızlı olduğu için eline dürüm alıp giderler. E, daha hızlı oluyor. Bir de e, çok hoş çiğ, çiğ köftemiz çok güzel, e, etsiz, e, gayet güzel.
Peki kaçla kaç arasında? Saat kaçtan başlıyor hizmetlerimiz?
E, hizmetlerimiz e, sabah e, sekizde başlıyor.
Kaçta bitiyor?
İşte sabahleyin kahvaltı, çorba, işte o tür şeyler. E, gözleme. Ondan sonra saat on birden sonra da işte mantı, e, diğer ana yemeklerimiz, işte çiğ köftemiz ondan sonra da başlıyor. Gece yirmi dörde kadar devam ediyoruz.
Yani buraya gelen karnını doyurmadan gitmiyor öyle mi?
Yani mümkün değil.
Şimdi bir tadına bakacağım önce.
<laughs> Tabii.
Şöyle. Bakalım nasıl olacak? Mutlaka Hala Mantı'ya geliyorsunuz. Önce çiğ köfteden başlıyorsunuz. Şimdi bir de gözlemenin tadına bakacağım. Bakalım karışım olan nasılmış. Hmm. Harika olmuş. Ellerinize sağlık teyzeciğim. Mantının en son tadına bakacağım. O en sonda. En güzel bir e, şeyde kalsın. Çok teşekkür ediyorum İlkay Bey.
Afiyet olsun. Biz teşekkür ederiz.
Bol kazançlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun.
Damak tadında bu hafta Hala Mantı'daydık. Bir sonraki damak tadında görüşmek üzere.